Ekonomide yeni dönemin yol haritasının şifrelerinin ortaya çıktığı toplantılardan sonuncusu Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ndeydi bugün. Türkiye Ekonomi Şurası'nda konuşan Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Merkez Bankası'nın sıkılaştırma kararı için olumlu dedi. Pandemi ve Ukrayna Savaşı'na rağmen Türkiye'nin ilk çeyrekte yüzde dört büyüdüğüne dikkat çekti. Yılmaz, yeni dönemde atılacak adımlara dair ipuçları da verdi.
Türkiye ekonomisi iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde deprem afetinin etkilerine rağmen yüzde dört büyümeyi başarmıştır.
Bir yanda depremin yıkıcı etkisi, diğer yanda ise tüm dünyayı sarsan küresel ekonomik kriz. Türkiye ekonomisi tüm bu olumsuz havaya rağmen ilk çeyrekte büyümeyi başardı.
Ülkemiz tüm bu zorluklara rağmen güçlü üretim ve ihracat kabiliyetiyle birçok ülkeden olumlu ayrışan bir konumda olmuştur. Toplam istihdam iki bin yirmi üç Haziran ayında bir önceki yılın aynı ayına göre iki yüz altmış beş bin kişi artarak otuz bir milyon yedi yüz bin civarına ulaşmıştır.
Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, orta vadeli programın hazırlık süreci için ekonomi kesimleriyle buluşmalarını sürdürüyor. O buluşmalardan biri de bu kez Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği oldu.
Tek haneli enflasyonu hedeflerken bir taraftan da resesyona düşmeden üretimimizi, gücümüzü, ihracatımızı koruyarak devam etmek durumundayız. Sabırlı, doğru, istikrarlı politikalar ile ülkemizi Türkiye yüzyılı hedeflerine taşıyacağız.
Orta vadeli programın hedefi istikrarlı büyüme ve güçlü bir ekonomi. Bunun ilk ve en önemli basamağı ise enflasyonu tek haneye düşürmek. Bunun adımlarından biri olarak kamuda da tasarrufa gidilecek.
Önümüzdeki dönemde kamuda harcama anlamında da bir takım adımlar atmayı planlıyoruz. Kamuda bunu başarmak için her türlü çabayı ortaya koyacağımızı ifade etmek isterim.
Yılmaz, Türkiye'nin yüz akı projesi TOGG benzeri milli projeler için de düğmeye basıldığını söyledi.
TOGG'u birlikte hayal ettik, milletimize birlikte kazandırdık. TOGG yeter mi? Yetmez. Önümüzdeki süreçte TOGG benzeri yeni projeleri yine hep birlikte hayata geçireceğiz inşallah.